Bir Mercedes projemizin daha sonuna geldik. Nedir bu projemiz? Aracımız G350 Facelift G63 dönüşümü tamamlandı. Bu G63 kelimesi gerçekten çok kapsamlı bir kelime. Yani içeriğinde neleri barındırıyor sizlere saymaktan mutluluk duyarım. Aracımızın komple dış dönüşümünü içerisine alıyor. Bu dönüşümde farlar, stoplar, kaput, çamurluk, arka tampon, arka stop lambaları, yan dodikler, yan çıtalar, aynalar kapsanıyor. Ama bizim asıl ulaşmak istediğimiz nokta tabii ki G63 50. yıl özel iç mekan. Bu aracımız 2013 modelden 2022 G63 50. yıl özel serisine dönüşüm yapıldı. Bu uygulamamızda torpido üstümüz komple değişti. Kadranımızı yanlış görmüyorsunuz. Tek kadran, yani tek hayalet ekran, komand ekran dediğimiz özel ekran. Karbon direksiyon, karbon detaylar, koltuklar, kapı döşemeleri, ısıtma, soğutma, masaj hepsi aktif çalışacak şekilde. Burmester ışık ambiyans aydınlatma sistemi, yeni nesil 3D tweeter'lar ve 3D ön klima petekleri. Aracımızın Starlight tavanı da bu uygulamalarımızın kapsamında. Kapı açıldığında gördüğünüz nokta tabii ki doğru elektrikli yan basamak uygulaması. 250 kiloya kadar yük kapasitesine sahip güzel bir uygulama. Elektrikli koltuklar, hafızalı koltuklar hepsi aktif çalışır şekilde. Kırmızı emniyet kemerlerimiz, kapı döşemelerimiz komple. Aracımızın iç mekan yeni görünüm uygulaması, iç, dış G63 proje uygulaması tamamlandı. Aracımız Antalya'dan geldi. Müşterimiz aracını bıraktı. Tüm eksikleri tek tek detaylandırıldı. Aracımızın çalışır çalışmayan akşamları listelenip müşterimizin bilgisi doğrultusunda tamamlanıp işlemleri gerçekleştirildi. G63 projemiz sizlerle.
Chest.